onuncu Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık sayfa doksan bir ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı sayfa doksan bir cevapları. Tuna Matbaacılık. Cevap. on. Her iki alelin etkisi fenotipte görülüyorsa bu alellere eş baskın denir. on bir. Sirke sinekleri popülasyonlarında göz rengini belirleyen ikiden fazla gen bulunur. Bu duruma çok alellik denir. on iki. Sadece vücut özelliklerini belirleyen genleri bulunduran kromozomlar, otozom olarak adlandırılır. on üç. Erkek çocuklar, kısmi renk körlüğü genini anneden alırlar. on dört. X kromozomunda resesif alelle taşınan hastalıklarda annenin genotipi homozigot olması halinde hastalığı fenotipinde gösterir. on beş. Genetik çeşitliliğin nedenleri arasında mutasyon, mayozda parça değişimi ve kromozomların gametlere rastgele dağılması sayılabilir. on altı. Genetik çeşitlilik, biyolojik çeşitliliği etkileyen etmenlerdendir. B. Aşağıdaki bulmacada kalıtımla ilgili on üç kavram gizlenmiştir. Bulmacada gizlenmiş olan kavramları bulup işaretleyiniz ve her bir kavramın tanımını defterinize yazınız. Cevap. onuncu Sınıf Tuna Matbaacılık Biyoloji Ders Kitabı sayfa doksan bir cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.